500 civarında bu yazın sonlarına doğru en az 600 olarak bekliyorum.
Gram altının yaz sonunda 600 liraya kadar yükselmesi bekleniyor. 451 lira seviyesinde yıla başlayan altının gram fiyatı Şubat'ta 397 liraya gerilerken Mart'ta ise 480 liraya yükseldi. Nisan ayında başlayan yukarı yönlü hareket ile Mayıs ayında altının gramı 500 lirayı aştı. Edirne Kuyumcular Derneği Başkanı İsmail Kalkan yaptığı açıklamada gram altının yaz sonunda 600 lirayı göreceğini söyledi.
500 civarında bu yazın sonlarına doğru en az 600 olarak bekliyorum. Çok yakın zamanda 550'ye vururuz. Dünyadaki problemler çok. Yani dünyanın herhangi bir köşesinde bir kıvılcım olduğu zaman direktman altına yansır. Öyle olunca da fiyatları yukarıya çeker. Yani bu kaçınılmaz bir durum bu. Kaçınılmaz. Altın dolardan da, eurodan da, mülkiyetten de daha kıymetlidir. 3 ay sonra demeyelim de Eylül'ün başlarında ortasında diyorum ben. 600'e geliriz yani. Gelmesek de bir şey kalmaz 600'e. Fiyatlar gideceği kesin. Yani bu Orta Doğu'daki olaylar var. Dünyanın başka yerlerinde problemler var. Dolayısıyla ister istemez altına yansıyor. Yansıdığı zaman da fiyatlar yukarıya doğru gidiyor.